Hiranur Vakfı'nın kurucusu Yusuf Ziya Gümüşel'in kızını altı yaşında evlendirdi ve ifadelere göre, iddiaya göre, hatta o yaşta gelinlikli bir fotoğrafından söz ediliyor. İmam nikahıyla evlendirdi ve çocukluğu boyunca cinsel istismara maruz kaldığı konusu. Kişisel olarak söylüyorum, haberin detaylarını okumakta son derece zorlandım. Çünkü eminim hepinize, herkesi derinden etkileyen bir konu bu. Fakat isimler var. Ee, İsmail Ağa cemaatinden söz ediliyor. Çünkü ona bağlı bir vakıftan söz ediliyor. Öte yandan altı yaşında bir insan hayatı boyunca çektiği bir takım sıkıntıları dile getiriyor. Bir iddianame var ve bu iddianamede detaylar da var. Peki bütün bunları nasıl değerlendirmek gerekiyor? Nitekim az önce Resul Tosun da iddialara maruz kalan tarafın bunları reddettiğini söyledi ama şunun altını çizmek gerekir. Buna rağmen hukuk sistemi bir iddianame hazırladı. Dolayısıyla adli süreçte devam edecek. Aytunç Erkin, hem iddianameyi inceledin hem üzerine yazı yazdın hem de konuyu takip ediyorsun.
Evet.
E, neler söyleyeceksin? Bu konu nereye gider?
Şimdi birincisi her şeyden öte davranalım. Bu tarikat, cemaat, siyasi parti, e, A K P, C H P, M H P her şeyin üstünden bir başlayalım ilk önce konuya. altı yaşında bir kız çocuğundan bahsediyoruz. altı yaşındaki kız çocuğunun ifadelerinden bahsediyoruz. altı yaşındaki kız çocuğunun savcılığa verdiği İzmir Yamanlar'da polis merkezine gidip şikayetiyle birlikte verdiği ses kayıtlarından, fotoğraflardan bahsediyoruz. Ve bu fotoğraflarla birlikte İsmail Ağa cemaatinin Hiranur Vakfı'nın kurucusu olan başkanı Yusuf Ziya Gümüşel'in altı yaşında kızını yirmi dokuz yaşındaki iddianameye de yansıdığı için isimler var. Yazıldığı için de söyleyebiliyoruz rahat bir şekilde. Kadir İstekli ile imam nikahı kıyarak evlendirdiğini, sonra yaşı büyüdüğü zaman da resmi nikah yapıldığını, çocukları olduğunu ve bu çocukların da kızdan alındığını, kıza gösterilmediğini de ifadelerden okuyoruz. Şimdi iddianame İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığında savcılık makamı iddianame hazırlamış ve demiş ki son paragrafta, okuyalım onu. Zincirleme e, zincirleme bir suç işlenmiştir.
Tabii senden ricam, elbette ki çok iyi biliyorsun. Bir takım ifadeleri okumaktan imtina ederek devam.
Onları okuyamam zaten çünkü içimiz yanıyor.
Elbette.
Ben bunu üç Aralık'ta Timur Soykan'ı tebrik ediyorum. Murat Ağırel, o da beraber bu beraber yapıyorlar bu haberleri ve uğraşıyorlar. Timur Soykan'ı cesaretinden dolayı da tebrik ediyorum. Bizler de yazıyoruz ve buradan gerçekleri anlatmaya çalışıyoruz.
Bu şekilde şüphelilerin müştekiye karşı zincirleme cinsel istismar suçunu işlediklerine, ayrıca Kadir İstekli'nin müştekiye karşı zincirleme olarak nitelikli cinsel saldırı suçu işlediğine ilişkin haklarında kamu davası açılmasına yeterli kanıt bulunduğu anlaşılmaktadır. İstanbul Cumhuriyet Anadolu Cumhuriyet Savcısı Ercan Ateş imzalı bir iddianameden bahsediyoruz. Bir. İki. İddianamenin içindeki ses kayıtlarından. Şimdi Hiranur Vakfı açıklama yaptı. Yusuf Ziya Gümüşel açıklama yaptı. Psikolojisi bozulmuştur ve birilerinin yüzünden, birilerinin etkisiyle bu açıklamaları yapmıştır. Psikolojisi bozuk olduğu için diye bir açıklama yaptı ee, Sayın Gümüşel. Fakat biz dosyaya giren fotoğraflara ve ses kayıtlarına da bakarak diyor ki e, altı yaşındayım, işte nikahımıza hayatım devam ediyor, nasıl desem nikahımız oldu, evde sürekli onun konusu var, yani yetişkin bir kız gibi gittim işte diyor. O da diyor ki Kadir İstekli de ya ufaktın öyle geçtiğin gibi e, öyleydin neticede, he ne bileyim ya ne bileyim ne yapayım dedi, ne yapayım ben. Bunu kabul ediyor. Bu ses kayıtlarının hepsi var. Savcılık fotoğraflar da var.
Fotoğraflarda şu an.
Şimdi biz bu dosyaları incelerken, iddianame incelerken tabii ki iddia olarak geçiyoruz. İddianame sonuçta var ortada. Ama çok net bir şekilde altı yaşında bir kızın yirmi dokuz yaşında aynı cemaatten olduğu iddia edilen bir kişiyle evlendirilme olayının somut durumunu savcılık tespit etmiş. Delillerle kanıtlanmış demiş. Burada benim en çok ürktüğüm nokta ve yazımda da onu söyledim. Ürkütücü bir sessizlik oluştu. Bakın iki bin yirmi yılında bu ülkenin iktidara yakın gazetelerinin hepsinde C H P'de tecavüz, C H P'de cinsel istismar, şurada bu vesaire diye manşetler atıldı. Siyasetçileri konuştu. Çok net C H P'nin cinsel tacizden geçilmediğine dair haberler yapıldı. Varsa yazılsın ki biz on bir Kasım iki bin yirmide Sözcü'de de tecavüzün cinsel istismarın partisi olmaz diyerek yazılar yazdık, haberler yaptık. Hiç buralarda sıkıntı yok. Şimdi ben hep bunu daha önceki Kerem Kurtçuvalı'nın yayında söyledim. Gözlerin görmemesi, kulakların duymaması ve konuşmamak, ağzımızı elleriyle kapatmak. Mizaru, Kikazaru ve Iwazaru. Japonca'da üç maymunu oynamaktır bu. Üç maymunu oynamayacağız. Oynamamak zorundayız. Çünkü bu altı yaşındaki kız çocuğuyla ilgili harekete geçilmek zorunda. Neden siyaset üç Aralık'tan bu yana suskun? Neden? Esas mesele bu.
Bakın ortada birçok şey. Aile Bakanı harekete geçecek. İçişleri Bakanı harekete geçecek. Yargı tespit etmiş. Yargı diyor ki ifade verilmiş. iki bin on iki yılında Haydarpaşa Numune Hastanesi'ne bu kız gidiyor. Yaşının tespitiyle ilgili. Çünkü bir kadınsal bir durum yaşıyor. Ve polis işte polise bildiriliyor bu sorun yaşı ufak olduğu için. Ve Haydarpaşa Numune Hastanesi'ne gönderiliyor bu kız. Haydarpaşa Numune Hastanesi'nde aslında doğum kemik tespiti yap.
Kemiklerini tespiti.
Hayır.
İddianameden bilgileri aktarıyor.
İddianameden okuyoruz. Ya tabii. Ama burada savcı diyor ki neden kemik tespitine yolluyorsun? İlk önce doğumla ilgili niye yollamadın? Nerede doğum olmuş? Nasıl olmuş? Yaşı kaç bunun? Savcılık bunu soruyor. iki bin on ikide doğumla değil, kemik yaşının tespiti için gidiyor. Ve altı yaşındaki kız çocuğu diyor ki orada e, biz ismini e, bir şeyde e, Timurlar'da konuşurken falan onlar da programlarda Hatice diyorlar. Bir kod isim vererek hani Hatice. Hatice diyor ki babamın vakfında bir görevli ismini veriyor. Mehmet Emin Marangoz diyor. Beni onunla yolladı ve ben Haydarpaşa Numune Hastanesi'ne gittim. Benim yerime başka biri kemik yaşı tespit edildi diyor. Benim yerime başkasını soktular diyor. Şimdi neden biz Mehmet Emin Marangoz'un ifadelerini okuyamıyoruz? Neden Yusuf Ziya Gümüşel'in ifadelerini almıyorlar? Şimdi bu olay çok basit bir olaydan bahsediyoruz. Neden Aile Bakanı açıklama yapmıyor? Neden İçişleri Bakanlığı devreye girmiyor? Emniyet ve devam edelim. Muhalefet. Bangır bangır böyle vurmalı. Bir tek Yıldırım Kaya C H P Ankara Milletvekili bugün soru önergesi verdi. Bir saat önce. Üç soru sordu.
Ama Yavuz Ağıralioğlu da çok ciddi bir açıklama yaptı onda.
Geliyorum. Hayır hayır hayır. Ben burada liderliklerden bahseden biriyim.
Aa, tabii, tabii hiç şüphesiz.
Tabii. Burada liderlik. Çünkü bu iş tarikatmış, cemaatmiş, oymuş, buymuş değil. Oradan oy alırım, buradan bunu yaparım, buradan bunu yaparım. Bunlar bizi ilgilendirmez. Ya veya ürkütmem, kızdırmam vesaire öyle bir şey yok. Net bir şekilde hiçbir şey demesem bile altı yaşında bir kız çocuğunun evlendirildiği iddiası ve ifadeler ve fotoğraflar ortaya çıkmışsa, hatta ses kayıtları ortaya çıkmışsa iddianame üzerinden bunun üzerine muhalefet gitmeli. Cumhuriyet Halk Partisi gitmeli. Kemal Kılıçdaroğlu bu konuda açıklama yapmalı.
Bu arada, bu arada bak, ben
Bakın iktidar iktidar yapmıyor olabilir. Sen yapacaksın. Yavuz Ağıralioğlu buyurun.
ben bilmiyordum. Ee, daha doğrusu gözümden kaçmış, belki sizlerin gözünden kaçmamıştır. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bir açıklama yapmış.
Şu anda da Bakan Yardımcımız bizzat yazdı. İsmail Ergüneş Bey. Ben okuyayım nacizane.
Hı hı. Lütfen.
Bazı basın yayın organlarında yer alan H G K kodlayarak veriyor. altı yaşındaki kızımızın cinsel istismara maruz kaldığı yönündeki haberlerle ilişkin, evet, İstanbul Anadolu yani Kartal ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki Türk Ceza Kanunu yüz üç ve devamı çocuğun nitelikli cinsel istismar iddiasıyla açılan davaya derhal müdahale olunmuş ve diğer hususlarda bakanlığımıza gereken tüm önlemler alınmış ve alınmaktadır diyor.
Davaya müdahil olmuşlar yani.
Bakan yardımcımızın an itibariyle mesajı.
Şimdi Aytunç'a devam ediyor.
Bu çok önemli.
Çok önemli çünkü şöyle bir ifade var.
Hayır bakın.
Her türlü hukuksal destek verilecek.
Evet.
Müdahil olmuş davaya.
Tabii çok bak bu, bu şimdi çok önemli. Bu çünkü üç Aralık'tan bu yana herkesin beklediği olması gereken durum.
An itibariyle geldi.
Bu çok önemli. Siyaset dedim, yargı, bakanlıklar bu işin devre, bu iş için devreye girmeliydi. Ve bu işin şu anda girmeleri bence çok e, bizleri rahatlatan bir olaydır. Bak bunun altını çiziyorum. Muhalefet de aynı şekilde. Burada hiçbir kaygı olmayacak. Net bir şekilde diyecekler. E, burada altı yaşında bir kız çocuğuna ya okuyun ifadeleri kanınız donar ya. Ya böyle bir şey yok. Bak yok, gerçekten yok Erdoğan Aktaş.
Ama bunlar iddia, iddia ama henüz netleşmiş bir şey yok.
Bakın abi ya iddia ya C H P'de Resul abi, Resul Tosun, bakın lütfen Cumhuriyet Halk Partisi'nde
İddiayı bu şekilde buraya getirmek de çok doğru bir şey değil yani.
Size geleceğim şimdi.
var olup olmadığını bilmediğimiz bir olayı aylarca manşet attılar. Tecavüzcü C H P, tecavüzcü bilmem ne. Ya bırakın C H P'sini, M H P'sini, A K P'sini ya.
Ya bu olayın siyasetle ne alakası var?
altı yaşında bir kız çocuğu Resul Bey.
Şey, siyasetle ne alakası var?
Ya bu ama bir dakika, biz burada iki bin on ikide, iki bin on ikide Haydarpaşa Numune Hastanesi'nde kemik yaşı tespit edilmesi için gönderilen bir kızın, kız çocuğunun yerine başkası sokularak yaşının büyüttürüldüğünü görüyoruz.
O da, o da iddia işte, doğru mu yanlış mı bilmiyoruz.
Bunun sorumluları ortaya çıkarılmalı.
Evet.
Bakın bunun sorumluları ortaya çıkarılmalı. Yargının içinde, hastanelerin içinde, emniyet içinde bunları koruyan kim varsa ortaya çıkarılmalı.
Ama kız çocuğunun kendi ifadeleri de var.
İfadeleri var tabii ki. Yani böyle şimdi bu o ifadeler ve artı evlendirilen şahsın ses kayıtları var. Kızla yaptığı konuşmalar var. Onların hepsini okuyamayız. İnanılmaz bir durum var ortada. Yapmayın yani, buralarda kör olmamak zorundayız hepimiz. Bizim bu insanlık mücadelesi bu ya artık. Siyah bütçe görüşmesini Allah kahretsin, bütçe görüşmesini. Bana ne? Veya başka konular bize ne ya? Bu budur. Bizi, bizi kurtaracak olan bu. Burayı çözersek kurtuluruz biz. Nerede olursa olsun ama. Hepsinin üzerine gitmek zorundayız. Okusunlar herkes. Şu iddianameyi alsınlar bir okusunlar, o ifadeleri görsünler. Kanları donar ya. Ya ben bunu her gün okuyorum, bakıyorum.
Evet.
Bilincimi yeniliyorum ya. Ya çünkü diyorum böyle bir şey olamaz. Karanlık ya bu, bir karanlık bir güç ya. Bir karanlık bir kuvvet var ortada. Ve böyle sessiz kalınamaz bu işe.
Resul Bey.
Evet.